Herkese merhabalar. Familia markasına ait 16 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluyla başlayalım. 159 lira fiyatı. Familia'dan 40 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdının fiyatı ise 239 lira. Bu arada BİM Marketlerin bu haftaki ürünlerin tamamını kesinlikle görmenizi tavsiye ediyoruz. Pekköy marka salça çeşitlerinin fiyatları 69,50. Duru marka 1 kilogramlık bulgur çeşitlerinin her birinin fiyatı 33,50. 250 gram Ülker tereyağı kase margarinlerin fiyatları 32,50. Seymen marka 800 gram reçel çeşitlerinin fiyatları 85 lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Torku'dan 1 litrelik yağ sütlerin paketleri 24,75. Peros marka çamaşır yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları 109 lira. Finish'ten 40 adetten oluşan makine kapsülünün fiyatı 199 lira. 4 litrelik ABC marka çamaşır sularının fiyatları 75 lira. Pril marka 5 kilogramlık limon aromalı bulaşık deterjanı 189 lira. 100 adetten oluşan yüzey temizlik havlusunun fiyatı 79,50. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyunun fiyatı 71,50. Peros'tan 10 kilogramlık beyaz ve renkler için deterjanın fiyatı 269 lira. Cif'ten lavabo ve fayans ovma kreminin fiyatı 95 lira. Doğranmış 400 gram domatesin fiyatı 15 lira. 800 gram yağlı sele siyah zeytinin fiyatı 99,50. 1 litrelik Riviera zeytinyağlarının fiyatları 185 lira. 1 litrelik sızma zeytinyağlarının fiyatları ise 190 lira. Şifa Baba marka süt reçeli çeşitlerinin fiyatları 45 lira. 680 gram Melis pancar turşusunun fiyatı 37,50. Tukaş marka kırmızı biber turşu çeşitlerinin fiyatları 27,50. Colgate markasına ait 2 adetten oluşan diş macunu setinin fiyatı 89 lira. 3 adetten oluşan mikrofiber temizlik bezinin fiyatı 45 lira. 9 adetten oluşan sarı temizlik bezinin fiyatı ise 45 lira. Billur marka 500 gram iyotlu sofra tuzu 17,50. Sirke çeşitlerinin her birinin adet fiyatı 19,75. Hardal çeşitleri geliyor bu hafta BİM marketlere, bu ürünlerin fiyatları 47,50. 100 milimlik acı sosların fiyatları 22,50. Tat marka ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 75 lira. Farklı çeşitlerdeki 190 gram sosların fiyatları 37,50. 400 gramlık Tada marka mısır konservesinin fiyatı 15 lira. Dr. Oetker marka 600 gram karbonatın fiyatı 42,50. 60 gramlık bardak noodle çeşitlerinin fiyatları 15 lira.
Barilla'dan 500 gramlık makarna çeşidinin fiyatları 29,75. Dardelen marka 4 adetten oluşan 140 gram ekonomik ton balıklarının fiyatları 165 lira. Tamek marka 410 gram haşlanmış Meksika fasulyesi 27,50. 230 gram gevrek ekmeğin fiyatı ise 59,50. 1 kilogram tırtıklı patatesin fiyatı 79,50. Sultan marka 500 gram dana kangal sucuğun paket fiyatı 189 lira. Namet markasına ait dana dönerin fiyatı 115 lira. Bamnit'ten 1 kilogramlık piliç kokteyl sosisin paket fiyatı 85 lira. Erpiliç marka 500 gram piliç parmak köftenin fiyatı ise 67,50. 3 adetten oluşan ıslak havlu mendil setinin fiyatı 25 lira. 20 adetten oluşan desenli peçetenin fiyatı 16,50. Farklı beden ve adet çeşitleriyle bebek bezi fırsat paketlerinin fiyatları 319 lira. Yörükoğlu marka 3 kilogram az yağlı yoğurdun fiyatı 79 lira. Namet'ten 500 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 185 lira. Yayla markasına ait 250 milim çorba çeşitleri 14,50. 1 kilogram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı 69,50. Burcu marka 1 kilogramlık ketçapların fiyatları 39,50. Burcu marka 840 gram mayonezin fiyatı 45 lira. 270 gram süt reçeli çeşitlerinin fiyatları 52,50. 12 adetten oluşan lavaş ekmeğinin fiyatı 29 lira. Billur iyotlu sofra tuzunun fiyatı 15 lira. Zencefil ve zerdeçalın paket fiyatları 10 lira. 350 gram ağırlığındaki Pınar marka tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 67,50. Metin marka 1 kilogram tahinin fiyatı 110 lira. İçimden 300 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı 52,50. 1500 gram ağırlığındaki yarım yağlı toz peynirinin fiyatı 249 lira. 500 gram ağırlığındaki helva çeşitlerinin fiyatları 39,50. Binvezir markasına ait 1 kilogram yarım yağlı eritme peyniri 199 lira. Sek markasına ait 1 litre ağırlığındaki yağlı sütlerin paketleri 21,50. 4 adetten oluşan 80 gram ağırlığındaki ton balığı 79,50. Bizim markasına ait 250 gram ağırlığındaki margarinlerin fiyatları 49 lira. 4 litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 53,50. Peros markasına ait farklı çeşitlerdeki yumuşatıcıların fiyatları 97 lira. 10 kilogram ağırlığındaki Rinso markasına ait toz deterjanın fiyatı 299 lira.
Solo markasına ait 8 adetten oluşan kağıt havluların fiyatları 78 lira. Solo'dan 16 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise 89 lira. Havlu peçetenin fiyatı 25 lira. 100 adetten oluşan yüzey temizleme havlularının fiyatları 68,50. 2 adetten oluşan 750 milim ağırlığındaki lavabo ve fayans temizleyicisinin fiyatı 99 lira. 2500 milim ağırlığındaki yüzey temizleyicisinin fiyatı 49 lira. Vanish markasına ait 1300 gram ağırlığındaki bulaşık makinesi tuzunun fiyatı 49,50. Komili markasına ait şampuan çeşitlerinin fiyatları 39 lira. Hacı Şakir marka 4 adetten oluşan 150 gram ağırlığındaki katı sabun 79 lira. 500 milim ağırlığındaki duş jelinin fiyatı 29 lira. Seymen markasına ait reçel çeşitlerinin adet fiyatları 37,50. 1 kilogram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı 55 lira. 1200 gram ağırlığındaki yarım yağlı dilimli toz peynirinin fiyatı 225 lira. Bavnit marka 700 gram ağırlığındaki piliç dönerin fiyatı 150 lira. Bavnit marka 1 kilogram ağırlığındaki piliç kokteyl sosisin fiyatı 75 lira. Torkun marka 3 kilogram ağırlığındaki yağlı yoğurdun fiyatı 109 lira. Danet marka 400 gram ağırlığındaki dana sucuğun fiyatı 199 lira. 500 gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftenin fiyatı 219 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki Saban markasına ait yerli kırmızı mercimekler 74,50. 1 kilogram ağırlığındaki yaprak kırmızı mercimeğin fiyatı 29,50. Tat markasına ait 1500 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 94,50. Binboğa markasına ait süzme çiçek balının fiyatı 140 lira.